Afiyet olsun. Buyurun küçük bey. Kime bakmıştınız?
Ben babamı arıyorum.
Babanı mı arıyorsun? Kayıp mı oldun yoksa?
Hayır, babam burada çalışıyormuş.
Öyle mi? Adı ne babanın?
Ertan, Ertan Demir.
Demek sen Ertan Bey'in oğlusun. Umut'tu değil mi adın?
Evet.
Umut'cum babam burada yok. Ee, onun haberi olmadan mı geldin buraya? Hmm. Annen? Onun da mı haberi yok? Peki. Gel bakalım sen otur şöyle. Babana haber verelim olur mu?
Tamam. Olur.
Aç mısın?
Hı hı.
Tamam. Sen burada bekle o zaman. Ben yiyecek bir şeyler de getireyim sana. Ne yemek istersin?
Köfteyle patates kızartması.
Köfteyle patates kızartması. Tamam.
Efendim Nurgül. Ne Umut mu? Umut'un ne işi var orada? Tamam şimdi geliyorum hemen.